Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün şahane bir salata yapıyoruz. Bugün Amerikan salatası yapıyoruz arkadaşlar. Tenceremizi ocağımıza aldık. Hemen küp küp doğramış olduğumuz havuçlarımızı, patateslerimizi içine ilave ediyoruz. Havuçlarımız, patateslerimiz güzelce haşlansın. Hazır garnitürü kullanmadık arkadaşlar. Garnitürü kendi kendimiz hazırlıyoruz. Şimdi hemen sıcak suyumuzu ilave edeceğiz üzerine. Annem sağ olsun her gün döke saça yemek yapıyor.
Olsun, dökülsün kızım. Dökülme de ne? Yemek olmaz.
Güzelce kaynasınlar. Bir de diğer malzemelerimizi hazırlayalım ve Amerikan salatamızı servis haline getirelim. Arkadaşlar, anne pişti mi havucumuz, patatesimiz?
Evet anneciğim, piştiler.
Şimdi güzelce suyunu süzelim. Malzemelerimizi hazırladık. Hep birlikte yapmaya başlayalım. Bütün malzemelerimizi hazırladık. Annem yoğurdumuzu koydu hemen kabımızın içine. Şimdi sıra geldi mayonezimize. Evet. Mayonezi ilave ettik. Haşlamış olduğumuz patatesimiz, havucumuz, bezelyemiz. Onu da ilave ediyoruz. Tuzumuzu koyma anne.
Koy anneciğim.
Tuz. Ve isteyen arkadaşlar salatalık turşusu da doğrayabilir. Biz bugün farklılık yaptık. Biz normal salatalık kendisini kullandık. Turşu koymadık. Sizler dilerseniz turşu koyabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış.
Çünkü çok sıcak havalar.
Buz gibi böyle
Turşu kokar diye koymadı.
harika bir yaz salatası oldu. Serin serin harika bir meze. Amerikan salatası. Görüyorsunuz. Hem de pratik. Dilerseniz hazır şey oldu değil mi anne?
Karn, hazır garnitürle de olur ama anneciğim böyle güzel olmaz.
Ha, aynen. Biz hiçbir şey hazır kullanmadık. Her şeyi kendi elimizle hazırladık.
Evet.
Anne biraz şu tarafa.
Tuzu iyi olur oldu mu acaba anneciğim?
Tadına hemen bakıyorum. Sen yapıştırana. Bir bakalım.
Hemen bak bebeğim, ona göre şey edelim hemen.
Hmm, tuzu çok güzel anne. Salata daha çok yakışmış buna. Hı hı.
Tamam o zaman anneciğim.
Annem güzelce karıştırsın. Servis kabımızı alsın. Sizlere göstereyim. Servis kabımızı hazırladık. Evet, şimdi hemen
Yaz aylarında arkadaşlar çabucak olan, el oyalamayan, buz gibi yenecek bir salata.
serin serin buz gibi şahane oldu anne.
Evet anneciğim, güzel.
Arkadaşlar salatamızın son hali bu şekilde çok güzel oldu. Lezzeti de yerinde, kıvamı da gayet şahane oldu. Deneyecek olanlara, yapacak olanlara kolay gelsin. Annemin eline sağlık. Nasıl oldu anne sence? <laughs> Güldü.
Güzel, güzel oldu anneciğim.
Güldürüyor beni Allah'ım yarabbim. La havle ve la kuvvete. Çok güzel oldu arkadaşlar. Kısacası deneyecek olanlar, yapacak olanlar gözü kapalı deneyip yapabilirler. Yaz aylarını serinletecek buz gibi Amerikan salatası. Şimdiden herkese afiyet, şifa olsun. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi yapmayı unutmazsanız sevinirim. Biliyorsunuz biz gelin kaynanayız. Çıktık bu yola, çok şükür bir sene geride bıraktık. Şimdiden herkese çok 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 teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.